Merhaba sevgili takipçilerimiz. Yepyeni bir BİM aktüel kataloğu ile daha karşınızdayız. Bu hafta 23 Mayıs Cuma gününden itibaren geçerli olacak fırsatlarla dolu ürünleri sizler için detaylıca inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece indirimleri ilk siz öğrenirsiniz. İlk olarak mutfakta işinizi kolaylaştıracak ürünlerle başlayalım. Akasya serisiyle gelen mutfak gereçleri sadece 99 TL. Çırpıcı, peynir rendesi, dondurma kaşığı, hamur kesici ve açacak gibi ürünleri uygun fiyatlarla alabilirsiniz. Bu ürünler hem şık tasarımı hem de sağlamlığı ile dikkat çekiyor. Bir diğer dikkat çeken ürün ise tekerlekli 4 katlı raf ünitesi. Sadece 299 TL'ye sunulan bu ürün hem banyoda hem de mutfakta ekstra depolama alanı arayanlar için ideal. Üstelik bu üründe 6 taksit seçeneği de mevcut. Dondurucu saklama kapları da yine katalogda yer alıyor. Yaklaşık 1170 ml olan küçük boy sadece 35 TL. 2400 ml olan büyük boy ise 55 TL'ye satışta. Ayrıca Okyanus markalı buzluk çeşitleri de sadece 39 TL. Organizasyon ürünleri de dikkat çekici. 5 bölmeli kristal 51 TL. Orta boy 55 TL ve küçük boy ise 29 TL'den alıcı bekliyor. Evinizde düzen sağlamak için harika seçenekler. Videomuza devam etmeden önce sizlerden küçük bir ricamız var. Eğer hala abone olmadıysanız şimdi hemen abone olun ve bu tür fırsatları kaçırmayın. Silikon kapak da oldukça kullanışlı. Altılı set sadece 119 TL'ye satılıyor. Silikon ölçülü hamur matı ise 99 TL. Fiyatıyla mutfağınızda pratiklik sağlıyor. Kek yapmayı sevenler için silikon kek kalıpları da var ve her biri sadece 59 TL. Hamur porsiyonlayıcı ürün ise Okyanus markasıyla geliyor ve 169 TL fiyatla raflarda olacak. Aynı şekilde kapaklı mikser kabı 59 TL'ye satılıyor. Hem pratik hem hijyenik. Şimdi biraz da şık sunum ürünlerine bakalım. Yuvarlak örme tepsiler 199 TL. Dik kenarlı dikdörtgen hasır tepsi ise 329 TL. Her iki ürün de evinizin dekorasyonuna doğal bir hava katacak. Ahşap detaylı peçetelik ise hem işlevsel hem de şık bir ürün ve sadece 159 TL'ye satışta. Ayrıca renkli ikili süzgeç 99 TL. Kare badye çeşitleri 49 TL ve paslanmaz süzgeç ise 79 TL. Bu arada yorumlarda hangi ürünleri en çok beğendiğinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizlerin fikirleri bizim için çok değerli. Kataloğun son ürünlerinden biri ise hobi ve masası. 99 TL fiyatla satışa sunulacak bu masa. İster çalışmak ister kitap okumak için oldukça ideal. Gördüğünüz gibi 23 Mayıs 2025 BİM aktüel kataloğu birbirinden kullanışlı ve uygun fiyatlı ürünlerle dolu. İhtiyacınız olan ürünleri kaçırmamak için Cuma günü erkenden BİM mağazalarına uğramayı unutmayın. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki aktüel ürünler videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili izleyiciler. BİM Aktüel Ürünler Kataloğu'na hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni fırsatlarla dolu bu haftanın BİM kataloğu 23 Mayıs Cuma gününden itibaren geçerli olacak. Mutfakta hayatınızı kolaylaştıracak birbirinden kullanışlı ürünlerle dolu. Bu katalogda sizler için harika detaylar var. Ama başlamadan önce eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen şimdi abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Böylece yeni fırsat videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İlk olarak Chefs markasından gelen muhteşem ürünlerle başlayalım. 26 cm çapında yapışmaz yüzeye sahip ve kulplu krep tavası sadece 229 TL, kahvaltıların vazgeçilmezi olacak. Bu tava ile hem lezzetli krep hem de omletleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen yanında ise yine aynı markaya ait 20 cm çapındaki sahan yer alıyor. Bu üründe 209 TL fiyatıyla dikkat çekiyor. Özellikle kahvaltı sofralarında yumurta ve sucuk gibi ürünleri pratik bir şekilde pişirmek isteyenler için harika bir seçenek. Sırada Keramika'dan gelen şık bir toz kahvaltı var. 2 kişilik ve 6 parçadan oluşan bu set 399 TL şık tasarımıyla sofralarınıza estetik katacak. Hemen ardından 304 paslanmaz çelikten üretilmiş, mikrodalgada kullanılabilir özellikteki çelik sefer tası geliyor. 3 katlı ve dayanıklı yapısıyla bu ürün 349 TL'ye satışta olacak. Ofise veya dışarıya yemek götürenler için mükemmel bir tercih. Bu arada videomuzu beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum kısmında favori ürününüzü bizimle paylaşmayı ve abone ol tuşuna tıklamayı unutmayın. Şimdi de dekoratif ürünlere göz atalım. Renarti markasından gelen figürlü kupa 189 TL, üzerinde farklı tasarımlar yer alıyor ve kahve keyfinizi daha da güzelleştiriyor. Aynı markadan bambu çerçeveli cam kesme tablası da 249 TL, hem şık hem de işlevsel. Decolove markalı 28 cm'lik cam vazo ise 229 TL. Renkli cam bardaklar sevenler için Dakele markasından üçlü renkli gravürlü su bardağı 109 TL'ye satışta olacak. Ayrıca 1200 cc'lik gravürlü kapaklı cam sürahi de 199 TL fiyatıyla oldukça cazip. Borcam kapaklı tencereler iki farklı boyutta geliyor. 840 olanı 139 TL. 1450 cm3 olanı ise 179 TL. Leave markasından gelen kilitli saklama kapları da dikkat çekiyor. 1900 cm3 olanı 169 TL. 1200 cm3 olanı 129 TL. 800 cm3 olanı ise sadece 99 TL. Eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız şimdi abone olun ve tüm BİM 101 Şok Market aktüel katalog videolarımızı kaçırmayın. Şimdi sırada Paşabahçe ürünleri var. Mercan kulplu bardak ikili olarak 69 TL'den satışta. Kase ise iki farklı versiyonda geliyor. 2540 cm3'lük büyük modeli 119 TL. 385 cm3'lük altılı kase ise 219 TL.
Lea ve Tokyo serisine ait üçlü meşrubat bardakları 99 TL ve üçlü su bardakları da yine 99 TL. Zarif tasarımlarıyla dikkat çeken bu ürünler sofranıza farklı bir hava katacak. Bu tür içeriklerin devamı için videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni haftanın indirimlerinde görüşmek üzere, hoşça kalın.